Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün tarladayız. İki parça yerimiz vardı da pulluk çekilecek. Şu bir tanesini yaptım şöyle yukarıda. Küçük bir 10 dönüm bir yerde, video çekmedim içinde pek. Orayı bitirdim şimdi. Şu yukarıda bir parça var da şu arada bir dere var bir tane. Orası biraz derin. Oradan traktörle atlamayayım diye şimdi aşağı yoldan şöyle etrafını dolanacağım. Bir de o en son kazaya çektiğim büyük tarlamız var hemen şu yolun alt tarafı. Burada bayağı bir yağmur yağdı. 2 gün falan. Oraya da bir bakayım o keseklerin olduğu yerlere. Hani o yoldan tarafta bayağı kesek çıkıyordu tarlada, sertti. Eğer onlara da böyle su işlemişse, altı çok çamur değilse pulluk işim bittikten sonra hemen pulluğu çıkarıp tekrar kazayağını takıp tırmıklı bir şekilde tekrardan kazaya çekeceğim buraları hep. Zaten bu ilk çektiğim yerleri bitirene kadar burada 1, 2, 3, 4, 4-5 parça bir yerim var. O zamana kadar buralar çeker. Buralar biraz kumluydu. Yani o fazla nemini attığı zaman sürülecek kıvama gelir. Burayı da birkaç çektiğim zaman hepsi güzel olurlar. Bakın arkadaşlar, tarlamız şurasıydı. Yani öyle bir su gelmiş ki su tarlanın şuradan şöyle akmış gitmiş. Oraları da bozmuş biraz. Neyse oralar şeyle düzelir. Kazaya çekince düzelir. İşte söylediğim kısımlar buralarda arkadaşlar. Hani buralarda bayağı bir kesek var gördüğünüz gibi. Burayı bu sene ekeceğimiz için güzel bir şey yapmam gerekiyor. Düzlemem gerekiyor. Bir de büyük de tarla. İyi tarlalardan birisi. Burada güzel bir işçilik yapmaya çalışacağım. Şu TD'miz burada bir dursun 2 dakika. Soluklansın. Şöyle bir gezelim içinde. Mesela örnek bir kesek. Mesela şu. Şöyle bir sıktığımızda böyle çiğ köfte kıvamına geliyorsa buraya daha girilmez. Buna teker bastığı zaman ne olur? Buralar oturur, hep geri yaş kesekler çıkar. Ondan sonra da işiniz yoksa onu eritmeye uğraşır durursunuz. Buranın bir 2-3 günü var. 2-3 güne şöyle biraz daha çeker bu şey. Zaten esinti de var ya, çabuk kurur. Toprak biraz daha çektikten sonra gelir süreriz burayı.
Biz gidelim öbür kum tarlamıza. Tarlalarda da bu kum yerlerde yani yağmur yağsın diye bekliyordum özellikle. Hani bir yağış olursa o zaman sürerim diye. O da tam beklediğim zamana denk geldi yağmur. Güzel oldu. Hiç kesek falan çıkmadı oralardan. Sadece işte biraz ot birikmişti. O arada bir pulluğu şey yapıyor. Yani pulluğun çalışmasını durdurmuyor da böyle yukarıya bacaklara dolanıyor çalı gibi otlar. Benim görüş alanımı engelliyor biraz. Arada bir inip onu temizliyorum. Bana tek sıkıntısı o oluyor. Onun haricinde otun biraz olması da iyidir işte. Toprağa geri gömüyoruz onu. Organik madde içinde çürür gübre niyetine. Bitkiler beslenir de oraya bayağıdır girmediğim için böyle resmen tarlanın içi şey kaynıyor, fare kaynıyor. Bu büyük tarla fareleri oluyor ya sütlü kahverenginde, onlardan. Hep böyle yuva yapmışlar oralara. Uzun zamandır ben gidip sürmeyince bir böyle titreşimde olmayınca toprakta adamlar hep oraya yerleşke kurmuşlar kendilerine. Ama şimdi maalesef gittiler. Yani belki bir 40-50'ye yakın fare görmüşümdür bugün toprağın altından çıkan. İyi de beslenmişler. Hepsi böyle tombul tombul. Şimdi gider başka yerleri kazarlar onlar. Hatta bir yerde de böyle şey oldu. Pulluk toprağa kaldırıp çevirince bir sürü böyle arpa başakları falan çıktı. Arpayı komple başak şeklinde almış götürmüşler toprağın altına. Neyse onlar artık gömüldü. Onlar seneye çıkar. Seneye gelsinler iki katını götürsünler. Yapacak bir şey yok. Sürdük artık. Adamların deposunu falan bozduk. Bayağı bol kertenkele de var. Bakın mesela şurada değişik cins bir kertenkele var. Bakın şu aşağıda gördünüz mü? La yeğenim kaçsana, niye kaçmıyorsun? Arkadaşlarına selam gönder. Isır bakayım. Isırıyor mu? Ha? Allah Allah. Gel oğlum. Ölü taklidi yapma bak. Şurada video çekiyoruz. Videomuza eşlik et. Köyümüzde böyle canlılar da var işte arkadaşlar. Bakın ne kadar akıllı, evcil. Az evvel fare sevdiydim. Şimdi bir de böyle kertenkele sevdik. Güzel bir anı oldu. Değil mi? Herif. Hadi git bakayım. Hadi güle güle. Kendine iyi bak.
Ne yiyip içtiklerini bilsem alır beslerim de pek dilinden dişinden anlamadığım canlılar. Ama seviyorum böyle yani, dağda taşta hayvan gördün mü iner bakarım, incelerim yani. Motor ezmesin diye dururum yeri geliyorsa. Fare bile olsa dururum yani. Bu pulluk çekerken şu teker izine iniyorlar bazen. Kaçamıyorlar, çıkamıyorlar izden geri küçük olanlar. Sırf onlar ezilmesin diye onlara öyle bir tolerans tanıyorum yani. Memlekete fare de lazım. Neyse biz şimdi şu yukarı tarlamıza gidelim. Şöyle hemen şu tepenin altında otlu bir yer görünüyor ya, orası zaten. Oradan da geri yukarı yol gidiyor. Buradan da çıkar köye doğru gideriz. Ben gideyim orada bir tur atayım. Ondan sonra bir de şey yapayım. Şöyle pulluğun bir ayarlarını yapayım. Sonra açarım kamerayı. Sohbet, muhabbet. Bir iki içeriden görüntü, dışarıdan görüntü. Öyle çalışırız.
Evet arkadaşlar, ikinci tarlamıza geldik. Burayı sürüyorum şöyle yavaş yavaş. Pulluğumuzun ayarı güzel. Herhangi bir iz kalmıyor. Buradaki toprak önceki tarlaya göre biraz daha yumuşak. Burası biraz daha kumlu gibi böyle. O yüzden lastik izini rahat kapatabiliyor pulluk. Normalde bunun tabakları 12 numara ya, bu lastiğin genişliğine az geliyor pulluk. O yüzden yumuşak yerde biraz daha güzel işçilik yapıyor. Şöyle otlu yerlerde de güzel gömüyor otları. Hani şu önüme bakarsanız şöyle her envai çeşit ot var. Her türlü bitki var yani. Şöyle geçtiğim zaman çoğunu gömüyor. Birkaç tane bacaklara takılanlar oluyor. O kadar olur. Ondan yana bir sıkıntı olmaz. Zaten şurayı görüyorsanız eğer motorun ön tekeri kadar ot var hep. Diken miken çıkmış. Şurada da aynı şekilde göstereyim. Ünlü bu bakımdan güzel arkadaşlar. Hani sap gömme konusunda falan. Bir de tabakları çok çamur da tutmuyor. Benim şu an şu birinci, üçüncü, dördüncü tabaklar hiç çamur tutmuyor. Sadece şu ikinci tabakta ne varsa onun açısı mı bozuktur nedir? O bu otlu yerden geçince birazcık tutuyor. Yoksa şu en ön tabağa bakın mesela nasıl sıyırıp atıyor. Hiç üstüne şöyle birazcık bile yapıştırmıyor yani. Şu diğer arkadaki iki tane de öyle. Zaten toprağın yüzü böyle parlak parlak kalıyor ya. Oradan anlaşılıyor ama ikinci tabak öyle yapmıyor. O böyle küreme mantığıyla gidiyor. Şöyle kesip çevirmiyor. Birkaç sefer temizledim. Şimdi burası şu bulunduğum güzergah, şu kısım biraz daha böyle toprağı yoğun. Burada yapıştırıyor zaten. Şu taraflar komple böyle kumsal. Çakıl falan da var içinde. Başa çıkınca temizliyorum bir çekişle. Böyle hiç toprak bırakmıyorum. Ondan sonra kumdan geçiyorum. Kum olan kısımda parlıyor tabak. Onda da sıkıntı yok. Ama tam böyle dönüyorum. Bu topraklı kısma geldiğimde yapıştırmaya başlıyor. Yani o tabağın açısını şöyle çok az bir şey daha arkaya çeksek, çok az bir şey. Muhtemelen o da şey yapar, sıyırıp atar diye tahmin ediyorum. Çünkü direkt karşıdan vurunca büyük ihtimalle yapıştırıyor toprağı üstüne. Yoksa onun üzerinde de böyle önceki sürdüğüm tarla da hafif kumluydu. Herhangi bir pas falan kalmadı yani. Bir de zaten buralar bitsin eve götürünce yıkayıp tabakların yüzüne şöyle ince bir tabaka gres süreceğim arkadaşlar. Hani pas tutmasın diye. Ben normalde sürmüyordum ama tabaklar pas tuttuğu zaman böyle toprak yapıştırabiliyor yüzüne. Hani o yüzden yağmurdan, havadan falan, korozyondan korumuş oluruz biraz daha.
Buradan da yağmur suları akmış herhalde. Şu orta taraf biraz taş. Yani dibi çıkmış tarlanın artık. Dibinin taşı gözükmüş. Ben seneler önce bir video yaptıydım zaten burada. Şu üst tarafı süren vatandaş halen böyle aşağı gelip sürüyor. Onu artık saldık öyle de, yani sürdüğü de çok böyle geniş bir yerde değil de toplamda bir 400 metre falan bir yerdir muhtemelen. Şimdi arkamdaki yukarıdan bizim tarlaya giriyor. Şu yanımdaki buradan aşağı giden yol var, yolu sürüyor. O yolu sürünce millet de ben burayı sürmedim diye benim tarladan yol yapmış. Ben de yolu sürdüm vallahi, kimse kusura bakmasın. O kadar da yani hayır kurumu değilim ben de. Yol geçir, onu geçir, bunu yap. Yol bırakmam gereken yerlerde bırakıyorum zaten de. Yandakinin ayıbı bu yolu sürme olayı. Yani yol sürsen ne çıkacak, sürmesen ne çıkacak? Bırak millet geçiyor işte. Bu yol sürme olayı son zamanlarda çok moda olmaya başladı. Şu aşağıda bir şantiye var ya, orası otobanın işte çakıl makıl aldığı yerler. Bir de gişeler var. Onun arkasında da mesela tünel var. Geçiyorsunuz. Toprak yol var. Adam yol tarlanın ortasından geçiyor diye sen git yolu sür komple. Tekrar geçiyoruz. İz oluyor. Bu sefer kazaya çekerken sürüyor. Yani bu yol sürme olayını nasıl sonuna getireceğiz bilemiyorum. Yani adamın düşünmesi lazım. Sen ekeceksin orayı, millet gene geçecek ki. Attığın tohuma yazık. Sürmek için harcadığın mazota yazık, gübreye yazık. Ama ısrarla o yolu sürüyor adam. Ona da yapacak bir şey yok işte. Arkadaşlar bu tarlamız da böyle 24-25 dönüm civarı falan bir yer. Çoğunluğu kumlu. Genelde bir sene dinlendirip ekiyoruz burayı. Yani bir sene dolu, bir sene boş şeklinde. Öyle ektiğimiz zaman bir şeyler veriyor ama üst üste ekerseniz, ne bileyim mesela arpa ektiniz. Ondan sonraki sene yulaf ektiniz. Yulafı biçtiniz. Ondan sonraki sene gene arpa buğday bir şey ektiniz. O zaman çok çabuk yoruluyor buralar. Çoğunluğu taş kaya olduğu için pek böyle çok mükemmel verimleri yok. Yani dinlendirirseniz anca bir şeyler alabiliyorsunuz.
Şöyle şu gördüğünüz karartının içi işte. Yavaş yavaş sürüyorum. Normalde 2.4'le de gidiyor motor. Şu anki vitesim 2.3. 2.4'le buralarda gidiyor. Kum yerlerde sıkıntı yok. Şu aşağı otlu yerler var ya işte şu karşı köşe. Orada hem çukur orası, nem daha fazla. Hem de orası biraz daha böyle topraklı. Bir de bitkilerin kökleri olduğu için onlar da su tutuyor. Toprak ağır orada biraz. Motor oraya gelince bir kendinden geçiyor şöyle bayılıyor. O yüzden dışarıda da hava sıcak. Bazen iniyorum gene tabakları temizlemeye. Hiç esinti yok havada. TD'yi sıkıştırmamak için böyle yavaş yavaş tatlı tatlı sürüyoruz. Şu şekilde hararetimiz yarıda. Hatta yarıya gelmiyor bile. Yarının birazcık altında duruyor bu şekil sürersem. 2.4'e attığım zaman da yarının biraz üstüne çıkıyor. Yani ısınıyor ama adamı ısıtmaya gerek yok ya. Serin serin çalışsın şöyle. Bu arada lastiklerle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu jant lastikte ilk kez daha pulluk taktım ben motora. Hani normalde sürdüğümde toprağa aşağı yukarı böyle bu şekilde bir nem oluyor. Öyle kuruda sürmüyorum hiç. Yani bu haliyle şu an hiçbir fark yok motorun çekişinde. Sadece böyle çizinin içinde falan giderken biraz daha oturaklı gidiyor motor. Normalde şu iki ön teker arka tekerlere nazaran daha dardı orijinal halinde. Yani lamalarından dışarı açtığınız halde dar geliyordu. Bu jantların şeyi farklı olduğu için bunun önler geniş olduğundan önler çok az bir şey böyle bir 5 santim falan arka lastiklerden dışarı doğru geniş basıyor. Yani aşağı yukarı tam izi üstüne basıyor diyebilirim yani. İki lastik birbirinin üstüne basıp gidiyor. Hani o bakımdan biraz daha oturaklı gibi. Geçenlerde bir ölçmüştüm motorun arkası ne kadar gelecek diye. 2.5 mi geldi, 2.10 mu geldi? Öyle bir şeydi herhalde arka tekerler dıştan dışa. 2.5 de olabilir de. Doğru 2.5. Önler 2.10, arkalar 2.5 mi 2 mi öyle bir şey geliyordu işte. Yani orijinal haline göre birazcık daha geniş basıyor şu an. O da bu pullukta işte biraz böyle kurak yerde lastik izini kapatmakta zorlanabiliyor. Onu da işte muhtemelen şey yaparım. Pulluğun inç ayarını 14'e açarım. Hani en arka tabak arka lastiğe kadar şey yapsın. İşlesin. O zaman daha büyük parça koparacağı için topraktan muhtemelen lastik izini de kapatır diye düşünüyorum. Hani şuradaki otlarda falan bayağı bir yoğun otlu buralar.
Ünlü arkada işini yapıyor. Çok güzel bir pulluk ya bu. Yani ünlünün genel bütün ürünleri çok iyi. Evet arkadaşlar, tarlamızı bitirdik. Son köşeye gidiyorum şimdi. Bu arada şöyle lambalarımızın aydınlatma performansını da göstereyim size. Sadece bu ikisi açık. Hani kabinin üst lambalarını yakmadım. Bayağı güzel, her tarafı görebileceğim şekilde aydınlatıyorlar. Yukarıyı da açtığım zaman o da daha geniş bir açıda aydınlatıyor. Yani daha geniş açı dediğim motorun arkasını şöyle yuvarlakça bir sarı ışık olarak aydınlatıyor ama hava biraz daha kararsa yani bu ledler daha da şey yapar gibime geliyor. Baskın hale gelir herhalde. Karanlık havada. Şimdi şuradan ileri geri yapa yapa ben burayı da bitireceğim. Ondan sonra şu önümde görünen lastik izini de sürerek buradan çıkıp eve gideceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Buralara kazaya çekerken tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.